Velayetnameye dayanarak bu kaynakların Hacı Bektaş'a ait olmasının mümkün olmadığını söylüyorlar ama Hacı Bektaş'ın tarihi kişiliği gerçek manada kimdi, nasıldı? Ya da bu dönemde sonraki dönemde algılandığı gibi bir yaşantısı söz konusu muydu? Yani çünkü Hacı Bektaş döneminde Bektaşilik diye bir şey yok.
Hı hı. Sonradan çıkıyor.
Hacı Bektaş Veli Bektaşilik diye bir tarikat kurmuş değil. Bektaşiliği gerçek manada Bektaşiliği
Yavaş yavaş. Habın ağzını uyandırmayalım.
<laughs> gerçek manada organize eden yine 16. yüzyılda, hatta 2. Beyazıt döneminde Balım Sultan.
Hı.
Onun bildiğimiz manada vefailikle doğrudan bir alakası yok. Fatih'te Vefa semtindeki bizim sözünü ettiğimiz erken Osmanlı'da
Hı.
geleneği sürdürülen Vefa ise Seyyid Ebu'l Vefa Bağdadi. O 12. yüzyılda yaşıyor. Çok daha erken bir dönemde yaşayan bir şahsiyet.
Hı.
Efendim, Mustafa Bey, Mustafa Serdar. Efendim, programın başından beri söylüyoruz. Bahsettiğimiz dönem bundan 800 sene öncesi. Bugünkü
Günaydın.
Öf, zıpladım.
ne oldu?
Uykudan uyandım.
Hayır. Vücudum attı. Ya şey olur ya böyle, neyse pardon.
Bonjour efendim.
Sabah 7'de uyandım, o yüzden çok zor.
Hala ayakta mısınız?
Sayenizde.
Sabah 7'de uyanmak kötü bir şey.
Sabah daha verimli oluyor.
Ben 3'te uyandım. Après-midi.
Maşallah.
Ama sabaha kadar yazı yazdım, yarınki yazımı. Efendim, enteresan bu mesaj.